Efendim? Biz nereye gidiyoruz? Bu yol iş yerine gitmiyor ki. İşçanın evine gidiyor bu yol, değil mi? Ha?
Evet, oraya gidiyoruz. Neden mi? Bu sorunun cevabını oraya gittiğimizde mutlaka öğreneceksin.
Ah, büyükannem beni çok fazla besliyor. Ne oldu sana? Oho İçça. Sadece ilk planımız başarısız oldu. Her şey hallolur. Takma kafana, tamam mı? Ben buradayım sonuçta. Kabul ediyorum. O fikir çok fazla çocukçaydı. Hadi gül artık. Ah İçça yapma. Görüyor musun? Teyzeciğin yalandan gülüyor. İçinden geldiği gibi gülmüyor. <laughs> Bak dinle.
Oo, her şey çok iyi.
<laughs> Evet öyle.
Hey baba, anne.
Baba.
Hadi gel. Hadi.
Baba.
Anne.
<laughs> Nasılsın?
Çok iyiyim.
Baba, <laughs> ikiniz de buradasınız.
Yani gelip kızlarımı görmemde bir sakınca yoksa?
Ne oldu baba? Yanlış bir şey mi yaptım yoksa?
Hayır tatlım. Yanlış bir şey yapmadın. İkinizin yan yana oturup beraber sallandığınızı, birbirinizin ellerini tuttuğunu görünce çocukluk günleriniz aklıma geldi. İçça ve Tapasya. Birbirlerinin gölgesi gibi. Onlar asla ayrılamazlardı. Birbirlerinin dostu. Öyle değil mi? İkiniz saatlerce salıncakta otururdunuz. Sürekli ne konuşurdunuz bilmezdim.
Biliyor musun baba? Biz tekrar çocukluğumuzdaki İçça ve Tapo olduk.
Çocukken dost olanlar yeniden dost oldu. <laughs> Hadi ama baba. İçeri gidip sohbet edelim.
Evet baba. Hadi anne. Baba, sizi buraya hangi rüzgar attı?
Hı?
Bugün buraya çok önemli bir iş için geldim. Ama ondan önce İçça'nın annesine iyi şanslar dileyin.
Neden durduk yere iyi şanslar?
Önce siz dileyin, ben sonra söyleyeceğim.
Tamam.
Bol şans anne.
İyi şanslar anne. Söyle şimdi hadi.
Bugün anneniz için yeni bir sayfa açılıyor artık. Bugün anneniz bizim ofiste yemekhanenin başında işe başladı.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Gerçekten mi anne?
Evet, ben sana bahsetmiştim ya.
Evet. Sana bol şans.
Anne, tebrik ederim. Her şey gönlünce olsun.
Teşekkür ederim hanım kızım.
Anne, yine ağlamaya başladın.
<laughs> Hayır, hayır. Ben şeyden, yani ikinizi de yan yana görünce ben...
Anne, hadi gel, içeri gel.
Nereye?
Gel işte.
Hayır, geç kalacağım İçça, gitmem gerekiyor.
Anne, sen sınav günlerinde veya okulun ilk günlerinde bize hep kavrulmuş şeker verirdin. Unuttun mu hadi?
Ama ya...
Evet anne. Sen ve annem bana kavrulmuş şeker vermeden asla bir sınava girmeme izin vermezdiniz.
<laughs> Evet hanım kızım ama ben anneyim sonuçta, bu benim görevim.
Baba, anneme ancak sen anlatabilirsin.
Evet Damini. Bugün kızlarımı üzmemen gerekiyor. İlk iş gününde sana kavrulmuş şeker vermeleri onların en doğal hakkı. Hem bugün seni çok gergin görüyorum. Bence bu iki kızcağızın hayır dualarını alman gerekiyor, ha? <laughs>
<laughs> İçça, sen mutfağa gidip kavrulmuş şeker al. Ben de mabede gidip geleceğim.
Tamam. Gel anne.
Tamam.
Tapu, ne oldu tatlım? Sorun nedir tatlım? Tapasya, neden ağlıyorsun? Tamam. Ne oldu kızım? Neden ağlıyorsun?
O gün eve geldin ama neden benimle görüşmeden gittin baba? Neden benim yanıma gelmedin?
Tatlım benim. Acelem vardı, çıkmam gerekiyordu.
Ben nedenini biliyorum. Ben senin bana kızgın olduğunu biliyorum baba.
Ben bunun sebebini de biliyorum. Sen bana kızgınsın. Ama kızgın olduğunu söylemiyorsun. O gün sen beni Veer'le restoranda gördün. O yüzden benimle görüşmedin. Ertesi gün eve geldin. Biliyorum İçça'yla görüştün. Ama benimle görüşmedin. O gün restoranda İçça yanımda değildi, evet. O yüzden bana kızgınsın değil mi baba? Baba, ben senin çocuğun değil miyim?
Hayır tatlım, hayır. Sen benim prensesimsin. Sen benim kraliçemsin. Tamam mı? Yeter, tamam. Bazen böyle yanlış anlaşılmalar olur. Ama gördüm ki ikiniz de o yanlış anlaşılmaları halletmişsiniz.
Bugün beni hala eskisi gibi seviyor musun? Çocukluğumda sevdiğin gibi.
Ne oldu? Kızdın mı bana? Şu an seni çocukluk zamanlarından daha fazla seviyorum. Nedenini sor.
Neden?
Çünkü çocukken daima yanımdaydın. Ne zaman konuşmak isteseydim hemen seninle konuşabiliyordum. Ama şimdi seni çok az görebiliyorum kızım. Seni çok özlüyorum tatlım.
Seni seviyorum baba.
Ben de seni seviyorum tatlım.
Ah!
Ah, ne oldu? Ne oldu?
Ah!
Dur.
Oh, oh.
Ah. <laughs> Yaramaz şey. Ha? <laughs>
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।